Şu anda Akseki'deyiz. Özellikle Cevizli, Salihliler, Kuyucak grup yolundayız.
Karla mücadele Antalya'da tüm hızıyla devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi ekipleri karla kaplanan yollarda çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Daha önce başkanımızın da talimat verdiği doğrultusunda biz Torosların tamamında şu anda kar mücadelesi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi işte grup yolumuzda şu anda kar mücadelemize devam ediyoruz. 1 metreyi aşkın, yani 1-1,5 metre şu anda kar var. Ve şu anda kapalı yolumuz yok. Yani Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait kapalı yolumuz yok. Hiçbir zaman politik davranmayız, siyaset davranmayız. Dağın başında bir kişi de varsa canlı, hayvan da varsa canlı, biz ondan kurtarılmasından yanayız.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.